Slowly kisses passing by the river.
Saat iki kırk beş. Aydın Germencik Magnezya Antik Kenti giriş bölümü. Gecenin karanlığında düzinelerce ceset, mezar ve tarihi eser arasında durmak güvenlik görevlisini oldukça fazla geriyordu. Bu seferki nöbetini yalnız geçirmek zorundaydı. İş arkadaşı rahatsızlandığı için izin almak zorunda kalmıştı. Maddi durumu pek iyi olmayan Hakan bir yandan rutin devriyesini atıyor, bir yandan da geçen gün konuştuğu mezar hırsızı ve tarihi eser kaçakçılığı yapan insanlarla anlaşarak doğru bir iş yapıp yapmadığını kendi içinde tartışıyordu. Ama işten kazanacağı para onun tüm sıkıntılarına derman olacak kadar büyük bir servetti. En azından ona bu şekilde söylemişlerdi. Onun için paranın hayalini, bir hayalini kurmak bile güzeldi. Giriş bölümüne geldiğinde kapının önünde duran kamyoneti gördü. Derinden bir nefes alıp garaj kapısını açtı. Kamyonetin kasası, kazı malzemeleri, metal arama araçları, kesici ve delici aletler ile doluydu. Hakan, kirli sakallı bir adamın arabadan indiğini gördü. Bu kişi Hüseyin'di. Hakan'a doğru gelirken birden kamyonete doğru döndü. Çok para kazanacağız beyler. Malzemeleri indirin. Adamımız bu dedi. Görevliyle beraber kulübeye doğru ilerledi. Hakan antik kentin planını Hüseyin'e uzattı. En değerli malzemeleri mezarlık kısmında bulabiliriz. Buraları çok gezdim. Açılmamış bir sürü mezar var. Anlaşmamıza uymayıp geç geldiğiniz için elimizi çabuk tutalım. Sözü Hüseyin'e bıraktı. Hüseyin gülerek bir de bana hırsız derler. Seni hiç tanımamışlar anlaşılan. Tamam ortak, dediğin gibi olsun. Umarım haklısındır. Sonra arkadaşlarının yanına döndü Hüseyin. Ellerinde malzemeler, sırtlarında çantalar, çantalarla yürümeye devam ettiler. Mezarlığa geldiklerinde Caner mutlu bir yüz ifadesiyle burada hepimizi zengin edecek kadar malzeme var ortak. Ve Şahin'e sarıldı. Caner elindeki dedektörü çalıştırdı ve mezarlığın iç kısımlarına doğru ilerledi. Geri kalan üç kişi de mezarlığın içine doğru ilerlemeye ve ayrılmaya başladı. Bir sürü açık mezar vardı. Mezarlığın merkez noktası denilebilecek yerde ise diğerlerinden çok daha ihtişamlı bir lahit duruyordu. Caner gördüğünde çok şaşırdı. on beş yıla yakındır mezar hırsızlığı yapıyordu. Ancak bu lahit daha önce gördüğü hiçbir lahite benzemiyordu. Lahit kuru kafa motifleriyle süslenmişti. Çevresini saran, çürümeye yüz tutmuş zincirleri gözden kaçmıyordu. Ortalarına, ortaklarına haber vermeden önce lahitin işe yaramaz olup olmadığına bakacaktı. Dedektörü mezara doğru tuttuğunda makinede hiç görmediği kadar ışığın yanıp söndüğünü görünce şaşkına döndü. Sırtındaki çantayı indirip içinden kesme makası çıkardı.
Çürümeye yüz tutmuş zincirleri hiç zorlanmadan kesti ve sinyali karıştıramayacak kadar uzağa fırlattı. Tekrar doğrulttu ve evet diye bağırdı. Caner'in sesini duyan ortakları yanına koştular. Caner heyecanlı bir sesle "Senin çulsuz işe yaradı ha ortak, alet patlayacak neredeyse" dedi. Kapağa doğru yaklaştı ve açmaya çalıştı. Ancak kapak çok ağırdı. Diğer ortakları da yardıma geldi. Kapağı kaldıramadılar. Delici aletleri çıkarıp alt kısımdan kırıp kapağı parçaladılar. Lahitin üstünden hiç değerli bir nesne olmayan ceset yatıyordu. Kapağında ise eski, ölü bir dille yazılmış olduğu anlaşılan altın bir kitap vardı. Ancak işler hiç de istedikleri gibi gitmedi. Kitapla ilgilenmeyi bırakıp lahitin içine baktılar. Lahitte ölü bir bedenin yatmasını beklerken karşılarında nefes alan, kırmızı gözleri fal taşı gibi açılmış bedeni görünce korkudan ne yapacaklarını şaşırıp bölgeden kaçmaya çalıştılar. Yaratık doğruldu ve şimşek gibi bir hızla Caner'i yakalayıp uzun ve sivri dişlerini boynuna geçirdi. Ortaklarına yardım ister bir şekilde baktı. Ancak onlar bunu sadece kaçmak için bir fırsat olarak gördüler. Mezarlığın çıkışına geldiklerinde gölgelerde saklanan yaratığı görmeleri için artık çok geçti. Heykellerden birini aldığı kılıçla Şahin'i ikiye böldü. Şahin'den akan kanın kokusu içine çekerek Hüseyin ve Cemal'e doğru yaklaştı. Tam o sırada yaratık sırtında bir acı hissetti ve sendelemeye başladı. Gelen görevli Hakan'dı. Şahin'i ikiye böldüğünü görünce silahını doğrultup ateşlemişti. Ortaklarının yanına doğru koşar adımlarla ilerledi. O sırada yaratıktan hırıltılı bir sesle "Boşuna uğraşıyorsun insan, ben ölmem" sesleri yükseldi. O sırada gündüz olmuş, sabah nöbetçileri gelmişti. İç kısımlardan gelen bağırtı seslerini duyduklarında silahlarını çekip ilerlediler. Yerde yatan parçalanmış cesetleri gördüklerinde yıkıldılar. Kadın güvenlik görevlisi dayanamamış bayılmış, bir kişi de kusmaya başlamıştı. İşlerinde en soğukkanlı görevli olan polis ve jandarmayı aramış, arkadaşlarını sakinleştirmek için dışarı çıkarmıştı. Ölenlerden biri de mesai arkadaşları Hakan Örtük'tü. Olaydan bir gün sonra Ankara sıfır dokuz yirmi beş. Dünyanın her yerinde olduğu gibi Türkiye'de insanlar da yeni bir güne uyanmanın verdiği mutluluğu yaşıyordu. Sabah bir yandan gazetesini okuyup bir yandan kahvesini yudumlamakla meşgul olan insanlar çok garip bir haberle karşılaştılar. Yazıda Aydın Germencik'te yaşanan ve beş kişinin feci şekilde hayatını kaybettiği kaçak kazı vakası yer bulmuştu. O gün o haberi okuyanlardan biri Türkiye'nin en ünlü arkeoloğu Hasan Alp'ti. Bir yandan yazı okuyor, bir yandan kahvesini yudumluyordu. Sabahları en çok sevdiği hobisiydi. Ancak gazetelerde artık kaçak kazı haberleri okumak istemiyordu. Ülkede birçok anlayış ve inanış değişmiş, tarihi korumanın yerini tarihi ürünlerden faydalanmak almıştı.
Hasan Bey hiç hoşlanmadığı, hiç hoş karşılamadığı bu olayları hem yaşamış hem tecrübe etmiş biriydi. İnsanlara tarihin korunması ve bizden sonraki nesillere hiç bozulmaya uğramadan sunulması için ülke ülke gezip seminerler verdi. Ancak ne kadar ülke gezmiş olursa olsun asla adam olmazlar dediği Orta Doğu ülkelerindeki seminerlerinde hoş karşılanmamıştı. Dünyadaki en çok tarihi eser ve arkeolojik geçmişe ev sahipliği yapan bu toprakların böylesine vurdum duymaz insanlar tarafından yönetilmesi çok sinirleniyordu. Irak'a yerel bir müze açılışına katıldığı sırada yerli milislerin saldırısı sonucu yaralanmıştı. Bu olaydan sonra soru soranlara benim canımın yanması yediğim kurşunlardan değil, biz hastaneye gittikten sonra müzenin saldırıya uğraması cevabını vermişti. Bir an için geçmişini unutup gazeteye tekrar döndü. Gazete haberlerini okumaya devam ederken en can alıcı noktasında içinin ürperdiğini hissetti. Kahvesini bir kenara bırakıp gazete küpürünü okumaya devam etti. Kaçak kazıda ölen insanlar. Dün Aydın Germencik ilçesinde yer alan Magnezya Antik Kenti'nde yaşanan olay tüm Türkiye ve dünyada merak uyandırdı. Bakanlığın izni olmadan kaçak kazı yapan Hüseyin B, Şahin E, Cemal B ve güvenlik görevlisi olduğu anlaşılan Hakan Ö'nün parçalanmış cesetleri antik kentin mezarlık bölümünün güvenlik görevlileri tarafından bulundu. Kazı yapan dört kişinin dört bin yıl önce gömülmüş bir lahit buldukları yapılan açıklamalar sonucu saptandı. Daha önce eşi benzeri görülmemiş bu lahit uzmanlar tarafından araştırıldığında normal bir mezar değil, bir ceza verme veya idam yöntemi olarak kullanıldıklarını öğrendiler. Lahitin üstünde eski bir büyü olan Lingua Occisia yani öldürülen dil alfabesinde yazıldığı bildirildi. Lahitin etrafını köpek dişleri normal bir insanınkinden iki üç kat daha büyük köpek dişlerine sahip insan kafatası tabiriyle süslenmiş. Üstünde ise açılması zor bir kapak bulunuyor. Hırsızlar kapağı parçalamışlar ancak ondan sonrası hiç de iyi gitmemiş. Ölen kişilerin parçalanmış cesetleri bir araya getirilip onlara olanlar açıklanmaya çalışmak amacıyla morga kaldırıldı. Evet arkadaşlar, hikayenin ilk bölümü burada bitiyor. İkinci bölüm için takipte kalmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hikayeyi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarda önerilerinizi, görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Teşekkür ederim.